Hepinize merhaba arkadaşlar. Tolga ile Pes 17 MyClub'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte top açılımı yapacağız arkadaşlar. Dün 5 tane top açılımı yapmıştık. Bugün ise tam tamına 10 tane top açılımı yapacağız. Niye? Çünkü takımımızı geliştirmemiz lazım. Çoğu. Ha. %70 gümüş varmış. %23, %5. %5'lik bir şansımız olursa arkadaşlar siyah top gelebilir. Hazırsanız ilk topumuzu şöyle GP ile ödeyelim. Evet diyelim arkadaşlar ve toplar dönmeye başlasın. Dönün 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 dönün. <coughs> Hadi beyler dönün. Bastım. Hadi ne denk gelecek? Ne denk gelecek? Aa! Siyah kaçtı be oğlum be. Siyah top kaçtı ya. Jimmy Durmaz ha, Jimmy Durmaz. Tamam güzel, Jimmy Durmaz'ı biliyorum ben. Gerçekten biliyorum Jimmy Durmaz'ı. Bir ara kimde oynuyordu? Gaziantep'te mi? Gençler Birliği'nde mi? Öyle bir şey, öyle bir takımda oynuyordu. Ondan sonra yabancı takıma tabii ki de. Hadi bakalım arkadaşlar. Toplar dönmeye başlasın yine. Evet diyoruz, toplar dönsün. Son 8 topumuz kaldı arkadaşlar. Tam 10 tane top atacağız. 10 tane, böyle 10 mu olur amına koyayım. 10 tane top açacağız. Bastım gitti. Hadi hadi. Ah, bari sarıda dursaydım ya. Bu kim? Kimsin sen? Aha, Quaresma geldi. Quaresma geldi. Aman Allah'ım, Quaresma geldi. Oho! Quaresma geldi. Of, My Club üyeleri için ekle. Aman Allah'ım, Quaresma geldi. Quaresma geldi. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Başka birisi gelse bu kadar sevinmezdim herhalde. Quaresma geldi, harika. Oyuncu yuvasını arttıracakmışız arkadaşlar. 750 GP ile. Evet diyelim, arttıralım. <coughs> Hadi beyler, GP ile öde. Evet diyoruz. Toplar dönmeye başlayacak. Dönsün toplar, dönsün toplar. Vallahi başka bir oyuncu gelseydi bu kadar sevinmezdim. Gerçekten sevinmezdim ya. Quaresma geldi be. Of. Hele şükür be. İyi bir sağ kanat çıkarttık. Bastım gitti. Güzel güzel. Sarı geldi, güzel. Hareket yapacağım mı? Oo, koşuyor. Oh yeah. Sağ kanat mı? Sen kimsin? Kim lan bu? Witsel. Witsel geliyor. Orta saha olması lazım. Yaratıcı oyun kurucu. Aynen, orta saha arkadaşlar. Güzel. Witsel geldi. Witsel sağlam bir futbolcu. Güzel. Takımımızı geliştiriyoruz arkadaşlar. Takımımızı geliştiriyoruz. Takımımızı geliştiriyoruz.
Takımımızı geliştireceğiz ki arkadaşlar MyClub'ın şeylerine katılalım. Aslında ben MyClub'ın bu hani verdiği şeyler var ya işte hani giriyorsun yapıyorsun işte görevlerini tamamlıyorsun. Benim takımı o göreve kabul etmedi arkadaşlar. Ben de o yüzden giremedim, çekemedim. Bari sizlerle birlikte top açalım dedim. 7 tane daha açacağız, takımımızı geliştireceğiz işte arkadaşlar. Quaresma çıktı, Witsel çıktı, Jimmy Durmaz çıktı. Bunlar güzel. Hadi beyler. GP ile öde. Evet diyoruz. Toplar dönmeye başlasın. Başlasın toplar dönmeye. Hadi beyler be. İnşallah güzel bir şey çıkartırız. İnşallah güzel bir şey çıkartırız. Bastım. Kim gelecek? Al işte bok var, gümüş geldi. Bari sarı gelseydi yine ya. Kaleci geldi. Kim lan bu? Bayer Leverkusen'deymiş. Tamam, MyClub üyeleri için ekle diyorum. Okey. Son 6 topumuz beyler. GP ile öde. Evet diyoruz. Hadi bakalım. Toplar dönmeye başladı. Hadi beyler be. Allah'ım inşallah bir siyah tuttursak var ya kıyameti kopartacağım da. O siyah tutmuyor işte. Bastım gitti orada. İyi, sarı geldi bari. Sarı da iyidir arkadaşlar. Sarı da iyidir. Hareket yapacak mı? Yapmadı. Kim bu? Cabaye. Cabaye geldi. Cabaye. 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 Ön liberoymuş. Yani şey gibi. Talisca gibi oluyor. Değil mi? Forvet'in gerisinde oynayan mı oluyor? Öyle bir şey oluyor. Tamamdır. MyClub üyeleri için ekle diyelim. En azından kazanamasak bile mücadele edecek bir takımımızın olması lazım arkadaşlar. Evet diyorum. Hadi. Ah, bu çenemle basacağım. Çenemle basacağım şimdi. Çenemle nasıl basacağım lan? Bastım mı? Aa, vallahi bastım ha. Hadi. Puh, Allah belanı versin. Bari sarı gelseydi yanındaki. Ay kalecine sıçayım. Isaksson geldi. Ne yapalım? Ekleyelim MyClub üyelerine. Aman Allah'ım ya. Şimdi adam akıllı oyuncu gelmez Allah bilir. Hadi. Son 4 topumuz arkadaşlar. GP ile diyoruz. Evet diyoruz. Hadi bakalım. Toplar dönmeye başlasın. Hadi bebeyler.
Bastım. Ya biz siyah da mı yok arkadaş? Siyah da mı yok ya? Dragovic'miş. Tamam, MyClub üyeleri için ekle. Evet, son 3 top beyler. Evet diyoruz. Oyuncu yuvasını arttıralım. Oha, bu sefer 1000 istedi vallahi. Kaç oyuncu veriyor? Evet. Şu an 45 oyuncu yuvanız var diyor. 45 tane oyuncu alabileceğiz. 3 tane daha top atacağız arkadaşlar. Evet diyorum. Ay. Hadi dönün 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 dönün. Bastım gitti. Ulan bir siyah var mı diye bakıyorum. Yok arkadaş, siyah top mu yok? Ya sikeceğim ama kaleci verme artık ya. Verme artık kaleci maleci ya. Habire kaleciyi dayıyor bırakıyor ya. Vallahi artık vermesin kaleci maleci ya. Hadi beyler, GP ile öde son iki topumuz. Evet dedik. Of Allah'ım bir tane siyah top. Allah'ım bir tane siyah top. Bir tane. Bastım. Sarı gelse ne olurdu ki? Kaleci mi yine ya? Ananın be. Kim lan bu? Mignolet. Güzel. Mignolet geldi arkadaşlar. Harika. MyClub üyeleri için ekle diyelim. Mignolet. Liverpool'un kalecisi. Güzel. Arkadaşlar artık son top. Son top. Son top. Açıyorum. GP ile de. 5 4 3 2 1. Gelsin toplar. Gelsin toplar. Son topumuz arkadaşlar. Artık son topumuz bu. Son topumuz. Basasım da gelmiyor. Son top. Bastım gitti. Aa, siyah geliyordu. Siyah geliyordu. Siyah geliyordu ya.
Kim bu? Lucas Vazquez. Yani MD White dedi Real Madrid arkadaşlar. Şunu şu şekilde takımımıza ekleyelim. Güzel ya, güzel güzel. Ben beğendim, gayet güzel yani. Hani hiç öyle hani gümüş mümüş geldi de bilmiyorum arkadaş, hep Real Madrid'den geldi, Beşiktaş'tan Quaresma geldi, Witsel geldi, kaleci geldi, Mignolet geldi. Aman Allah'ım. Güzeldi. Bakın arkadaşlar, demek istediğim şu, online müsabaka kupası var ya, ona giriyorsunuz. Bakın bak şimdi orada ne çıkacak. Bakın burada ne diyor? Şartlar uygun değil diyor. Şartlar uygun olmadığı için ulan telefon çaldı be. Evet arkadaşlar, telefon görüşmesini yaptım. Şimdi tekrardan karşınızdayım. Dediğim gibi işte burada şartlar uygun değil diyor. Ben de o yüzden bir şey yapamıyorum tabii ki de. Ben bir oyun planını kurmak istiyorum arkadaşlar. Oyun planını kurduktan sonra sizlere kurduğum kadroyu göstereceğim. Güzel şeyler olacak inşallah. Nereden kuracaktık? Takım yönetimine giriyoruz değil mi? Buradan kuracağız herhalde. Aynen arkadaşlar, kadroyu kurduktan sonra karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kadromu kurdum. Forvet'te İbrahimovic var. Sağ kanatta Quaresma. Orta sahada Cabaye, Witsel, Vasquez. Defansı Sergio Ramos, Vermaelen, Sergio Roberto, kalede Mignolet. Tabii ki de İbrahimovic'in yerine yedek bir Alvaro Morata var. Onun dışında Rafa Silva'yı falan da alacağım da bu takım gücü niye böyle düşüyor ya? Bu takım gücünün niye düştüğünü bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Niye böyle yazıyor? Takım ruhu 7. Az önce 82 falandı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi <coughs> 7'ye kadar düştü. Neyse ben onu daha sonra çözerim arkadaşlar. İnşallah video beğenmişsinizdir. Video beğenmişsiniz aşağıdan mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.